Merhaba sevgili boğa burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin aşk ve kariyer hayatınıza bakacağız. Genel olarak açılımımda açıkçası Ekim ayının şöyle bir gündemine bakmak istiyorum ama kartlar gösterirse önümüzdeki 3 aylık vadeyi de buraya kapsayabilirim, alabilirim. Yoğun bir şekilde bu haftanın enerjisine de bakabiliriz. Kartlar bizi nasıl yönlendirirse o şekilde devam edeceğim. Bu destemle devam edeceğim ama takıldığımız yerler olursa bu desteden de destek almak istiyorum. Yine tabii ki her zaman olduğu gibi sizlerden kanala abone olmanızı, destek olmanızı ve videoyu beğenmenizi, hatta ve hatta buralarla uyumlanırsanız yorum yapmanızı rica edeceğim sevgili boğalar. Hadi başlayalım bakalım. Tılsım üçlüsü kartı, değnek beşlisi, güneş kartı, kılıç dörtlüsü. Ya burada bir insan var. Sizin gitgelli tavırları nedeniyle Koç Aslan Yay burcundan olabilir bu insan. Başınıza ağrılar sokmuş artık. Gerçekten yeter diyorsunuz. Nasıl bir insan bu? Ben bu insanla niye uğraşıyorum? Niye tahammül ediyorum? Evliyseniz eşinizin ailesinden bir insan olabilir. Evli değilseniz partnerinizin, sevgilinizin çevresindeki bir insan olabilir diyor kartlar. Bu kişi nedeniyle gerçekten çok strese girmişsiniz artık. Bu durum kariyer hayatınızla ilgili bir durumsa iş hayatınızda bir sıkıntı yaşanıyor olabilir. Belki de yönetici konumundaki bir insansınız. Çalışanlarınız sizden alt konumdaki pozisyondaki insanlar size zorluk çıkarıyor olabilirler. Ama kartlar diyor ki bir ay içinde bu durum çözüyor. Yani Ekim ayının sonlarına doğru siz bu olayı çözmüş olacaksınız olarak gördüm. Peki devam edelim bakalım. Kılıç kahyası. Bu konuyla ilgili güzel aksiyonlar kaçırdığınız küçük bir detay var muhtemelen.
Gözden alabilir.
O detayı fark ettikten sonra şey diyecek olabilirsiniz. Yani keşke daha önceden bunu anlasaymışım da baştan böyle bir çözüm üretseymişim diyecek olabilirsiniz. Bu anlamda böyle bir boğa burcu arkadaşım enerji tuttu. Peki devam edelim sevgili boğalar için. Değnek yedisi, kupa dokuzlusu, kule kartı, adalet kartı. Ya bir konuda ben bu oyunu bozarım diyorsunuz sevgili boğa burçları. Sizi şu anda çevrenizdeki insanlar güçsüz görüyor olabilirler ama siz bir şeyle ilgili çok ciddi mücadele veriyorsunuz ve bir şeyle ilgili hak ettiğiniz bir durum var sizin, bunu almak istiyorsunuz. Şimdi bu bir miras konusu olabilir. Büyük bir yıkımın ardından geliyor bu adalet çünkü size. Bu hani hak ettiğiniz şey size büyük bir değişimin ardından geliyor. Ya da bu bir ilişki ise bu kişiyle ilgili bir şeyler biliyorsunuz ama bu bilgiyi son ana kadar saklıyorsunuz diyor kartlar. Son ana kadar çok sabırlısınız, izliyorsunuz, gözlem halindesiniz şu anda. Ama bu konu neyse bu konuyla ilgili istediğiniz şey olacak olarak gördüm. Bu konu aslında Eylül ayında sonuçlanması gerekiyormuş ama sonuçlanmamış. Hiç sıkıntı değil diyor kartlar. Ekim ayında, özellikle Ekim ayının 21'ine çok dikkat edin. O dönemlerde Ekim ayının 21'i 12'si bu dönemlerde bu konuyla ilgili bir çözüm alabilirsiniz olarak gördüm. Peki burada bilmeniz gereken, yapmanız gereken şey ne? Kılıç Kraliçesi, Tılsım Altısı, Mahkeme Kartı, Kupa İkilisi, Tılsım İkilisi.
Sizin şimdi bu insanla ilgili gözlem yaptığınız bir durum var diyor kartlar. Yani bu insanın sizden zaman zaman uzak durduğunu, uzaklaştığını hissediyor olabilirsiniz. Ve kartlar diyor ki bu insan da aslında sizinle birlikte olmak istiyor ama hayatında bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor bu insanın. Size öyle hadi ben geldim deyip gelemez diyor. O yüzden şuradaki şu kule kartıyla birlikte bir şeylerin değişmesi lazım. Bu ilişkiyi çoktan hak etmişsiniz. Bir şeyler olabilir ama bunun için biraz sabır diyor kartlar. Onun dışında yengeç, akrep, balık veya terazi, ikizler, kova burcundan olabilir bu insan olarak gördüm. Önümüzdeki maksimum 2 aylık dönemde, yani Ekim ayından sonra büyük ihtimal Kasım ayı gibi olur bu durum. Kasım ayı gibi bu insanla bir karşılıklı yüzleşmeniz var. Yüz yüze geliyorsunuz, konuşuyorsunuz. Hatta ben romantik ve duygusal bir görüşme de görüyorum burada. Çok da güzel olacak olarak gördüm. Enerjisini de çok güzel aldım bu insanın. Bu insanla bir şeyler konuşulacak. Ya da bu sizin ben bir şeyleri hak ediyorum, bir şeyler artık istediğim gibi olsun dediğiniz bir şeyse, dediğimiz gibi açılımın başında mirasla ilgili bir konuysa, bu konuyla ilgili artık hani o hedeflediğiniz şey, şurada mücadele verdiniz, emek verdiniz ya, o serüven pıtır pıtır ilerliyor. Eylül ayında bu durum duraksamış, aksamış ama Ekim ayında bununla ilgili bir şeyler daha da hızlı ilerleyebilir. Kasım ayında sonuç alabilirsiniz diyor kartlar. Peki burayla ilgili dikkat etmeniz gereken şey ne, bilmeniz gereken konu ne, ona bakalım. Kılıç Şövalyesi, Kılıç Kralı, Kupa Onlusu. Şöyle bu durumla ilgili kartlar diyor ki birini kırar mıyım, üzer miyim şeklinde düşünceleriniz var diyor kartlar. Kesinlikle korkmayın diyor. Karşı taraf size savaşarak geliyorsa ya da karşı taraf size kartlarını açık oynuyorsa siz de açık oynayın diyor. Bu anlamda korkmayın diyor. Peki şuraya da sormak istiyorum burayı. Daha net bir şekilde algılayalım, anlayalım. Anlamak adına ne bilmeniz gerekiyor burayla ilgili? Ya da ne yapmalısınız? Ya siz zaten hedefe o kadar kilitlenmişsiniz, o kadar odaklanmışsınız ki hani eninde sonunda o şeyi alacağım diyorsunuz. Burada ben maddesel olarak da bir şeye, kolektifin büyük bir bölümü için maddesel olarak da bir şeye ulaşma, bir hedefe ulaşma, bir şeylere kavuşma arzusu içinde olan arkadaşlar görüyorum. Kartlar diyor ki bu hedeflediğiniz şey neyse buna ulaşacaksınız. Zaten bununla ilgili de çok temiz, çok tatlı yeni bir döneme giriyorsunuz olarak gördüm. Evet, güneş kartı da geldi. Burada arkadaşlar kolektifin büyük bir bölümü için bu bir ilişki ise büyük bir ihtimalle ilişki. O ilişki diyor kartlar, dengelerin bir değişmesi lazım. Bir şeylerin bir değişmesi lazım. O şey diyor değişecek. Sen de diyor zaten bunun için sabrını göstereceksin çok güzel bir şekilde. O şey değiştikten sonra istediğini alacaksın diyor. Aşksa aşk bu diyor. Duygusal romantik bir aşk olacak diyor. Ama işinizle, kariyerinizle ilgili hak ettiğiniz bir şeyse almam gerekiyor diyorsanız onu da alacaksınız diyor. Burada kesinlikle böyle bir arkadaşımın enerjim tuttu. Uyumlananlar varsa da lütfen yorumlara yazsınlar. Çok güzel gördüm.
Önce sevgili
Koç burçları dedim ama koç değil, boğa burçları. Size bakıyoruz sevgili boğalar. Hiçbir karışıklık yok. Evet, devam edelim bakalım sevgili boğa burçları için.
Kupa altısı, Joker kartı, kılıç altısı, değnek ikilisi. Bakın burada terazi, ikizler, kova burcu biri var. Sizin aşkınızdan ölüyor, bitiyor, size bayılıyor. Sizi her gördüğünde heyecan doruk tavan ama yüz yüze gelince de bir şey yok. Hiçbir şey yapmıyor. Ve sürekli size engel çıkarıyor. Sürekli sıkıntı, size sürekli bir muhalefet halinde. Ya da bu insanlar aranızda ciddi bir engel olabilir. Veya bu kişi, bu terazi, ikizler, kova burcundan olan kişi sizin arasında bir engel olduğunu düşünüyor. Kafasında bir şeyleri kurmuş bu insan. Ve diyor ki onun aramızda ama şöyle bir şey var, olmaz ki diyor. Şimdi bu durum şehir mesafesi olabilir, yaş farkı olabilir, sosyal statü farkı olabilir. Bunu kafaya takıyor diyor kartlar. Peki ne olur buradan bir ilişki çıkar mı? Bir ona bakalım bir de. Ay kartı, tılsım kahyası, değnek dörtlüsü. Şimdi sizde şöyle bir şey var. Bu belirsizlikten dolayı adım atamıyorsunuz. Aslında siz de karşı tarafın size karşı böyle bir şey hissettiğini anlasanız şey yapacaksınız. Net bir şekilde gideceksiniz ama bu ilişki bir şekilde, bu iletişim ciddi ilişkiye gidecek diyor kartlar. Korkmayın diyor. Öyle ya da böyle buradan ciddi bir ilişki çıkıyor mu? Çıkıyor. Peki bu karşı tarafın kafasındaki belirsizlikleri nasıl kaldırabilirsiniz? Bir de ona bakalım. Tılsım beşlisi, İmparator kartı. O kadar uyumlusunuz ki bu insanla. İnanılmaz. Çok uyumlusunuz. Peki neden olmuyor? Neden böyle oluyor? Bir de ona bakacağım. Niye bu kadar uyumluysanız? Kılıç yedisi, büyük, kılıç, büyücü kartı, kılıç sekizlisi, kılıç dokuzlusu, tılsım duygular da tavan. Bakın büyücü kartı. Bir tarafta bir keramet var. Yani şöyle bu ilişkinin olmamasını gerektirecek bir şeyler olduğunu düşünüyor taraflardan biri. Bunu düşünen taraf siz de olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir ama ben yoğun bir şekilde karşı tarafın bu ilişkinin böyle olmaması, sürmemesi gerektiğini düşündüğü bir şeyler olduğunu gördüm ve burayı çok merak ettim. Şurayı <laughs> toplayıp bakmak istiyorum. Yani burada bir arkadaşımın enerjimi tuttuğunu düşünüyorum açıkçası. Büyük ihtimalle sizin aranızda büyük bir engel var. Yani ya üçüncü bir kişi var ya da böyle anlayamıyorsunuz bir şeyleri. Bir ona bakmak istiyorum ben. Ne bu ilişkide bilmeniz gereken şey ne? Engel ne? Kupa yedisi, kılıç ikisi, kupa kralı, şeytan kartı. Yani büyük ihtimalle ikinizden birinin farklı bir ilişkisi var. Farklı bir ilişki varken bu iletişim başlamış ve burada kafalar karışmış diyor kartlar. Burada karşı taraf terazi, ikizler, kova veya yengeç, akrep, balık burcundan olabilir diyor kartlar.
Burada şöyle bir şey.
Bir şey var. Kariyerinizle ilgili yeni bir şeye odaklanıyorsunuz ya, yeni bir sürece giriyorsunuz. Şimdi siz kariyerinizle ilgili burada bir şeyleri sürdürürken aşk hayatınızla ilgili de bir dönem başlıyor. Bu aşk hayatınızla ilgili gireceğiniz yeni dönemde geçmişinizden gelen kalbinizi kıran birisi var. Ya büyük bir ihtimalle sallantılı, sıkıntılı bir ilişki bu. O ilişkiye arkanızı dönüyorsunuz diyor kartlar. Burada bir bitiş görüyorum ben. Veya kariyerinizle ilgili başarı yakaladıktan sonra aşk hayatınızdaki o sıkıntılı durumu çözüyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki bu ilişki bana zarar veriyor. Ben şu anda gücümü elime aldım. Yani burada kariyerinizle ilgili bir gücünüzü elinize alınca belki kendinizle ilgili bir farkındalık edindiniz. Dediniz ki ben değerli bir insanım aslında. Çok özelim, çok güzelim.
Bu anlamda bir motivasyon yüksekliği görüyorum ben burada. Bir özgüven artışı görüyorum sevgili boğa burçlarında. Peki burayla ilgili bilmeniz gereken şey ne? Dikkat etmeniz gereken şey ne? Ona bakalım. Yani şu ayrılık doğru bir ayrılık mı? Evet. Çünkü siz o ilişkide çok fazla emek vermişsiniz, çok fazla çabalamışsınız ve bunun karşılığı hep belirsizlik olmuş, hep sıkıntı, hep stres olmuş diyor kartlar. Yeni bir ilişki olur mu sizin için aşk hayatınızda, ona da bakalım. Ya aşk ilişkilerinizi biraz askıya alacağınızı görüyorum ama şöyle bir moda gireceksiniz aşk hayatınızla ilgili. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ben biraz bu konuda kendimi durdurup kariyerime odaklı süreçte yine elimden geleni yaparım ama bir şekilde hani kadersel olarak olması gerekirse de olur, olması gerekmezse de olmaz diyorsunuz.
Yani ben bu
Peki sizin kaderin sizin için hazırladığı, planladığı bir şey var mı? Ona da bakmak istiyorum. Şurayı kaldırıp. Yani olacak mı bir şey? Çünkü siz çok bırakıyorsunuz, yani akışına bırakıyorsunuz aşk anlamında bir şeyleri. Siz önceki kişiden ayrılma sebebiniz şu da olabilir bakın. Ruh eşi bağımız yoktu diyorsunuz. Yani sürekli o ilişkide bir tartışma, bir şey varmış ve en son siz bu tartışmaların arkasının kesilmeyeceğini anladığınızda tamam sen haklısın deyip deyip kesmeye başlamışsınız. Kafanızda ayrı senaryolar kurmaya başlamışsınız, düşünmeye başlamışsınız olarak gördüm. Burada kaderin tabii ki sizin için hazırladığı bir şeyler var. Yeniden bir şeylere başlayabilirsiniz ama hemen değil. Yani bu önümüzdeki büyük bir ihtimalle 7 aylık dönemde olur. Zaman olarak dediğim gibi Ekim'in enerjisine bakmak istedim ama zaman verdi burada kartlar bize. Önümüzdeki 7 aylık dönemde çok güzel bir ilişki başlayabilir diyor kartlar. Ve burada biraz hatta kararsız bile kalabilirsiniz. Ne yapmalıyım, nasıl yapmalıyım şeklinde. Çünkü bir önceki ilişki sizin çok kalbinizi yaralamış, çok kırmış sizi. Çok da güzel sosyalleştiğiniz bir dönem olacak. Biraz böyle siz kafa dağıtmak istiyorsunuz bu dönemde açıkçası. Sosyalleşmek istiyorsunuz. Çok ciddi ilişki düşünmüyorsunuz ama olacağı zamanda olacak. Doğru zamanda 7-8 aylık dönemde olacak diyebilirim. Sevgili boğalar, sizin için böyle gördüm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.